Diğer bir husus, efendim birisi el emin es sadık olabilme. Toplumda en doğru insan olabilme. Ne kadar doğru insan olsa o kadar bizim irşat gücümüz olur. Cenab-ı Hak ve cealne lil muttakine imama buyuruyor. Yani takva sahibi olacağız, o da kâfi değil. Ve takvada da önder olacağız. Takva yaşayacağız ve yaşadığımız bu takvayı tevzi edeceğiz. Onun için Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Tabi burada ihlas da olacak. İhlas, ivazsız, garezsiz olacak. Bir fani ortak edilmeyecek. Hasbeten lillah olacak. Cenab-ı Hak derece, tenzil veyahut da terfi kulun kalbindeki ihlasa göre Cenab-ı Hak. Diğer edep ve haya en mühimi. Bugün oraya da geleceğim zaten kadınlara Kadınlar Günü diye bir şey var. O nereden çıkmış, nasıl olmuş? Bugün en mühim kadının özel Kadınlar Günü yapmanın onu edep ve haya. İslam kadını bir iffet timsali olarak topluma veriyor. Velhâsıl bir mümin de Cenab-ı Hak her nerede olursanız olun o Allah sizinle beraberdir buyuruyor. İnsan daima yalnızken bile edebe dikkat edecek, hayaya dikkat edecek. Ağzından çıkan söze dikkat edecek. Edebe mukayir bir söz çıkmayacak. Edebe mukayir bir davranış olmayacak. İnsanı hayvandan ayıran en münfarik vasıf onun iffetidir. Mevlana bir müşahhas misal olarak kalbi, aklım diyor, kalbimin kulağına eğildi, kalbime sordu. Din nedir dedi. Kalbim de aklıma din edepten ibarettir buyurdu. Hep Efendimiz edep, Eshab-ı Kiram edep, ev, Evliya Allah edep. Onun Cenab-ı Hak kavlen meysura, kavlen leyyina, kavlen kerima. Cenab-ı Hak daima konuşmamızda bile bizim bir edep, Kur'an-ı Kerim lisanıyla konuşmamız. İşte edep bir tac imiş nuru hidadan, giy ol tacı, emin ol her beladan. En mühimlerinden biri de sabır.
Sabır, değişen maddi ve manevi şartlar altında sabır. En zor da sabır. Sabır zorlukta en zor sabır zannedilir değil. Varlıkta en zor sabır varlıktadır. Sıhhatte sabır zordur. Sıhhat daima ihtirasa götürür. Dünyevi meyilleri arttırır. Sıhhat. Mal mülkte sabır zordur, israfa götürür. Pintiliğe götürür. Riyazat halinde yaşamaya mani olur. Velhasıl hastalıkta sabır. Hayatın her safhasında sabır. Bu dünyada sabır, ahirette sabır yok. Şeyde, affedersin, cennette sabır yok. Cennette hep güzellikler var. Sabır üçtür buyuruluyor. Musibetlere karşı sabır. Ya Rabbi sendendir, hikmetini sen bilirsin. İkinci, kullukta sabır, ibadetlerde ihmal etmeme, orada azim sabır. Günah işlememekte sabır, toplumun tahriklerine karşı sabır. Velhasıl bu farzların, zahiri farzların, batini farzlarda bu ve emsalleri. Yine bunun şeyinde zahiri günahlar var. Kumar, içki, zina, sirkat vesaire, hırsızlık şu bu. Bunun şeyinde de batini günahlar var. Bak bu batini günahlara dikkat edilmiyor. Batini haramlara dikkat edilmiyor. Bunun en başında gurur, kibir geliyor. İsra suresinde yeryüzünde böbürlenerek dolaşma buyuruluyor. Velhasıl kibir cehennemde. Velhasıl bunun da en ağır bu ceza, bu kibir. Çünkü kökü cehennemden gelen bir hadise. İblis bu kibrinden dolayı isyan etti. Balum bin Baura salih bir kuldu. O da bir nefsane arzusuna meyletti. Araf suresinde o da helak oldu gitti. Karun Tevrat'ı en, en iyi tefsir edenlerden biriydi. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın akrabasıydı. O da kazandığını kendi gücünden kazandığını vehmederek Hazreti Musa Aleyhisselam'a tavır koydu. İftiraya kadar gitti. Cenab-ı Hak güvendi, sığındı, barınak, sığınak edindi, servetiyle beraber yerin dibine gömdü. Velhasıl bu kibir, Allah korusun, çok facia bir hadise. Onun için kul, Cenab-ı Hak ben istemiyor. Daima kul, sen ya Rabbi, sen ya Rabbi, sen ya Rabbi istiyor. Ben yaptım, ben ettim, ben becerdim yok. Ya Rabbi sen lütfettin, sen ihsan ettin. Kulun dili hep o şekilde olacak. Diğer bir haram haset.
Cenab-ı Hak Nisa suresinde yoksa onlar Allah'ın lütfundan verdiği şeyler için insanı kıskanıyorlar mı buyuruluyor. Hâle razı olabilmek. Niye haset ediyorsun? Taksim ilahi. Belki sende o heves ettiğin kimse sende olsaydı seni, seni o felakete götürecekti. Gaybı, la gaybı illa gaybı biliyor musun? Onun için en mühim Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetlere bir teşekkür edası için olabilmek. E, öfke, bütün cinayetlerin kötü başı öfke. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? O takva sahibi bollukta ve darlıkta Allah için harcarlar, gayzlarını, öfkelerini yutarlar. Öfkeni yutacaksın. Ondan sonra öfkelendiğin kimseyi affedeceksin. İnsanlar affederler. Allah muhsinleri sever buyuruluyor. Riya, Cenab-ı Hak mütekebbir sıfatına ortaklık istemiyor. İbadetin bir ortak olmayacak. Hasbeten lillah olacak. Riya olmayacak. Sallallahu aleyhi ve sellem ben sizin puta tapmanızdan endişem yok diyor. Fakat diyor, sizin diyor riyaya kaçmanızdan endişem var buyuruyor. Onun için bütün şey mahfi olacak. Cimrilik, Cenab-ı Hak asla istemiyor cimriliği. Yani kimin malını kimden saklıyorsun? Allah sana verdi bir emanet. Cimriliği asla istemiyor. Siz hayrı ne harcar, Allah onun yerine yenisini verir buyuruyor. Velhâsıl bu cimrilikte ayrı bir hastalık, ayrı bir kanser. Ayet-i kerimede devamlı sayar buyuruyor, kendine kalacak ki biz onu hutemeye, sarıcı bir ateşe düçar edeceğiz buyuruluyor. İsraf, o da zamanımızda bir facia. İsraf. Nedir israf? Kendi Allah'ın verdiği emaneti kendine kullanmak. Cenab-ı Hak riyazat halinde yaşamamızı istiyor. İnfak etmemizi arzu ediyor. Cenab-ı Hak israf edenleri Allah sevmez buyuruyor. Fakat bugün maalesef reklamlar vesaire şu bu bir üstüne bakma toplumu tamamen israfa götürüyor. O hale gelme, gelmek için varoşlarda kimseler de maalesef maneviyatını kaybediyor. Bu da ayrı bir haram israf. Şeytanın arkadaşları buyuruyor Cenab-ı Hak. Diğer şey tecessüs. Cenab-ı Hak velâ tecessüsü buyuruyor. Yani bir mümin der mi gizli hallerini araştırmayacak. Bu da tecessüs. Bu neye götürüyor tecessüs? Gıybete götürüyor. Bu da bir haram.
Beterin beteri yalan. Sallallahu aleyhi ve sellem bir mümin şunu yapar mı, şunu yapar mı? Yapabilir ama asla yalan söylemez buyuruyor. Yalan ne yapıyor ayet-i kerimede? Kalpteki olan hastalığı arttırıyor. Velhâsıl bir müminin lügatında yalan olmayacak. Ve mümin daima bir el emin es-sadık olacak.